Bayram. Ama benim için sıradan bir gün. Kimse aramadı. Kimseye sormadı. Evde tek başımayım. Ve sessizlik. Instagram'a bakıyorum. Herkes bir arada mutlu, kahkahalar, bayram sofraları, eski dostlar. Ben mi? Ben sadece izliyorum. Ve bir anda buradayım. Deniz, rüzgar, martılar. Sessizlik burada huzura dönüşüyor. İçimde garip bir ferahlık var. Sanki yalnız değilim. Burada bir şeyler farklı. Amasra mı? Ne alaka ya? Belki de konuşacak birini bulmuşumdur.
Yine beni dinlediğin için çok teşekkür ederim sana.
Bazen bir ses duymak, bir yüz görmek kadar gerçek gelir. Yalnızlık konuşacak hiç kimse olmadığında değil, konuşmayı unuttuğunda başlar.